Başarı çaba ister, sabır ister, bilgi ister ve başarı birikim ister. Zirvedeki kuruluşların gücünün vazgeçilmez kaynağı, hiç kuşkusuz sahip oldukları bilgi ve birikimleridir. Başarıya ulaşmak tesadüflere bırakılamaz.
KOLİN İnşaat, otuz altı yıllık tecrübesi ve başarı öyküsüyle Türkiye'de olduğu kadar dünyanın pek çok ülkesinde de büyük projelerin ve yatırımların güvenilir, güçlü ve aranılan firması olmanın onurunu yaşıyor. Ülkemiz insanlarının kaliteli yaşam isteğini fark eden ve dünyayı düşüncelerin yönettiğini gören KOLİN İnşaat, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından günümüze sağlam ve düzenli bir büyüme örneği sergiliyor. KOLİN İnşaat, çeyrek asrı aşan bir öykünün yazarı. Her bir yılına Türkiye'nin ve dünyanın farklı coğrafyalarında başarıyla tamamlanmış dev projeler sığdırıyor. Elinin değdiği her yeri uygarlık yolunda kalıcı eserlerle donatıyor. Başta ulaşım ve enerji projeleri olmak üzere baraj, sulama, endüstriyel tesis, liman, tersane, marina ve turizm gibi konularda da ortaya koyduğu eserlerle güvenilir, kaliteden ödün vermeyen, taahhütlerine sadık bir iş ortağı.
Türkiye'nin otuz dokuz ilinde çok sayıda projeyi hayata geçiren KOLİN İnşaat, aynı gücünü yurt dışında Azerbaycan, Afganistan, Libya, Sırbistan, Ürdün, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Gürcistan ve Uganda'da da gerçekleştirdiği taahhütlerle devam ettirmenin mutluluğunu yaşıyor. KOLİN İnşaat, Cumhuriyet tarihinin en önemli projesi olarak adlandırılan üçüncü Havalimanı projesinde ortak girişimci olarak yer almaktan gurur duyuyor. Çevre, sağlık ve güvenlik konularında titizlikle izlediği değişmez politikasıyla I S O dokuz bin bir kalite yönetimi, I S O on dört bin bir çevre yönetimi ve O H S A S on sekiz bin bir iş güvenliği ve işçi sağlığı sertifikalarının yanı sıra NATO güvenlik belgesi sahibidir. iki bin on iki yılında Engineer News Record dergisi tarafından dünyanın dev iki yüz elli beş müteahhitlik firması listesinde otuz yedinci sırada yer almaktadır. Bünyesinde bulunan elli iki şirket değişik iş kollarında faaliyet gösteren KOLİN, iki bin üç yılında İstanbul, Bursa, İzmir üçgeninin tam ortasında Şehitler Diyarı Çanakkale'de turizm sektörüne uzanarak ilk beş yıldızlı otelini Türk turizminin hizmetine sunmuştur. KOLİN İnşaat, kurulduğu günden bugüne mühendislik eserleri yaratılması yolunda atılan her adımın arkasındaki güç olmayı sürdürüyor. KOLİN İnşaat, uygarlık için çalışıyoruz.
KOLİN Otel, Eylül iki bin üç tarihinden itibaren beş yıldız kategorisinde şehrin gözbebeği Kepez'de hizmete girmiştir. İstanbul, İzmir, Bursa üçgeninde seksen altı bin metrekare alanda kurulu, altı yüz elli metre sahil şeridine sahip iki yüz yetmiş dört oda, altı yüz yetmiş yatak ve bin sekiz yüz elli kişi kapasiteli on dört ayrı toplantı salonunu bünyesinde bulunduran KOLİN Otel, her türlü kongre, toplantı ve seminerlerinize hizmet ediyor.
Toplam bin sekiz yüz elli kişi kapasitesiyle Megaron, Red Moon Salonu, Troya bir iki üç salonları, Asos bir iki üç salonları ile Anzak bir iki üç salonları ve İda bir iki üç dört salonları simültane altyapısı ve tüm teknik ekipmanları ile kongre, seminer, eğitim ve bayi toplantıları ile lansmanlarınızda büyük başarılara imza atmanıza yardımcı olacak profesyonel kadrosu ile sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyor. Mutlu beraberliklerinizin başlangıcındaki masal gibi düğünlerinizde, ömür boyu unutmayacağınız mezuniyet balolarınızda, tanıtıcı firma yemeklerinizde hayata bir adım önde başlamak için her zaman gülümseyen profesyonel ekibiyle KOLİN Hotel albümlerinizde yer almaktan gurur duyuyor. Enternasyonel ve Türk mutfağının en güzel örneklerinden sizler için seçilen leziz yemekleri dilerseniz açık büfemizden, dilerseniz Çanakkale Boğazı'nın eşsiz görüntüsündeki güzelliği yemeklerinize, tarihindeki başarıyı ise iş hayatınıza yansıtacak Zeytin Alakart restorantımızda tadabilirsiniz. Kış aylarında dışarıda buz gibi bir hava, içeride sıcacık suların verdiği tatlı bir rehavet ile günün yorgunluğunu atabileceğiniz Fitness Center ise kapalı yüzme havuzu, yenilenen kondisyon merkezi, jacuzziler, sauna, Türk ve Fin hamamları ile kese ve masaj olanakları, yaz aylarında ise başka söze gerek yok. Açık yüzme havuzu sizlerle. Hellespont, Fanzi Buzi, Dardanel Bar ve Vitamin Bar'da eğlenceli saatler geçirebilirsiniz.
Şehrin vizyonunun nabzını tutan KOLİN Otel, on yıldır birçok ünlü sanatçının yanı sıra Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, Avustralya Cumhurbaşkanı Quentin Bryce, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eski Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Avustralya Başbakanı Julia Gillard ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nu bünyesinde misafir etmiştir. KOLİN Otel Çanakkale vermiş olduğu farklı hizmetleri güler yüzlü personeliyle son on yılda Çanakkale'de bir inci.
Çanakkale'de bir inci.
Çanakkale'de bir inci.
Çanakkale'de bir inci.
Çanakkale'de birinci.
Çanakkale'de birinci.
Çanakkale'de birinci.
Çanakkale'de birinci.